İbrahim korkma! İnebolu Nur talebelerinden İbrahim Fakazlı, 1943 yılında İnebolu Nur talebeleriyle birlikte Denizli Hapishanesi'ne getirilir. Anayasal düzeni yıkmakla suçlanan sözde teröristler kapıda sıkı bir aramadan geçirilirler. Koridor kapısından birer birer içeriye doğru yürümeleri söylenir. Etraf zifiri karanlıktır. İbrahim Fakazlı'nın gözüne demir parmaklık bir kapı ilişir. Aman ya Rabbi! Üstad Bediüzzaman Said Nursi oradadır. Parmaklıkların arasından İbrahim'e bakmaktadır. Zaman durur, hayat durur. Yerler, gökler lal kesilir. Varlık hayattan çekilir. Bu anı seyre koyulur. İbrahim uçsuz bucaksız buğday tarlalarını andıran bu güzide yüzü seyre dalarken demir parmakların arasından üstadın mübarek ellerine sarılır, hasretle, özlemle, muhabbetle öper. Üstad İbrahim'i hemen tanır. Onunla Kastamonu'da ne de güzel günler geçirmişler, ne çok güzelliğe gönül sahipliği yapmışlardır. Demek kaderde Medrese-i Yusufiye'de o güzel günleri tekrar yad etmek vardır. Bediüzzaman Kastamonu'da tutuklanıp yalnız olarak Denizli hapsine getirilmiştir. Üstad İbrahim'den ayrı düşmüştür. Hallerini merak etmektedir. O İbrahim'inden emindir. Onun cesarete de morale de ihtiyacı yoktur. İbrahim'i daha ilk günden nur davası için Bediüzzaman'ın rahlesine baş koymuş, kelle koltukta, kefen boyunda bir hayatı kemal huzurla kabul etmiştir. Hapishaneye girmekten korkmaz, bilakis hapishanede üstadını ve talebelerini görme umuduyla sevinç içinde ruhu çalkalanmaktadır. Bediüzzaman İbrahim'in bu hallerini onun sahabe saffeti taşıyan tertemiz ruhunda okumakta, böyle bir talebesi olduğu için ruhu arşa kanatlanmaktadır. Yine de bir babanın zor zamanlarda evladına moral vermesi kabilinden "Bak ben buradayım" dercesine onu teselli edip cesaretlendirmek ister. İbrahim kardeşim korkma, hiç merak etme, korkma.
İbrahim'in hallerinde korktuğuna dair zerrece iz yoktur. Tam tersine sevinçten uçtu uçacaktır. Kalbi yerinden çıktı çıkacaktır. O asude güzelliğe kalbi kelepçelenmişçesine bağlanmıştır. Hiçbir şey, hiçbir kimse bu sevgiyi ve bağlılığı onun kalbinden söküp atamayacaktır. Hasretle öptüğü o ellere tutunmuş, sanki göklere çıkmış, arş-ı alaya varmıştır. Gözyaşları ırmak olmuş, muhabbetle çağıldamaktadır. Ah, bu gözyaşı nehrine kim engel olabilir? Ah, bu duygu seline kim karşı koyabilir? Ne var ki artık ayrılık vakti gelmiştir. Zira Bediüzzaman'ı görmek için canını feda etmeye hazır nur kahramanları sırada beklemektedir. Görevliler uyarınca İbrahim ağlayarak Bediüzzaman'dan ayrılmak zorunda kalır. Elleri boşlukta, dudakları maverada kalır. Bu hal içre ağlıya ağlıya 20 metre kadar ilerler. Nihayet karanlık koridorun sol tarafında demir parmaklı bir kapının önünde durur. Kapı arkasında çağlar ötesinden Veysel Karani'yi andıran, başı açık, boyu uzun, benzi sararmış biri vardır. Üzerindeki pamuklu, dikişli, açık rengi solmuş uzun bir hırka meçhul kişiyi sarıp sarmalamıştır. Meçhul zat ile göz göze gelirler. İbrahim, sahabeleri andıran meçhul zatı hayranlıkla seyrederler. Bir zaman sonra meçhul adam bilgece ses verir. Kardeşim, karşımızda küfrü mutlak var. Bu sözlerin anlamı, dik dur kardeşim, sakın zalime boyun eğme, sakın zalime meyletme demektir. Bu ses sanki çağlar ötesinden, arkaik zamanlardan, kutsal kitapların sayfaları arasından gelmektedir. Hazreti Ali'lerden, Veysel Karanilerden, Geylanilerden, İmam-ı Rabbanilerden, Bediüzzamanlardan sesler taşımaktadır. İbrahim sesin çağıltısına kapılır, kendisini heyecan fırtınasının kollarına bırakır. Birden İbrahim'in üzerine canlılık gelir. O anda kendini küfrü mutlak karşısında lakayt bir şahıs olarak değil, küfre razı olmamış, ona cephe almış bir mücahit gibi görür. Coştukça coşar. Bir zaman sonra durulur, aklı başına gelir. Çağlar ötesinden sesler, renkler, sözler, haller taşıyan bu sırlı adam acaba kimdir?
Merakını gidermek için parmaklıkların arkasında kendine bakan nur yüzlü birine seslenir. Bu zat kimdir? Zat cevap verir. Hafız Ali, Hafız Ali Ergün. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Yıllardır hayallerini süsleyen nur kahramanı Bediüzzaman için hayatını feda edecek Hafız Ali Ergün müdür o? Vay ben ölem onun yerine. Atın toprak üstüme, toprak üstüme. Emri olur başım gözüm üstüne, başım gözüm üstüne. Aman, aman, aman başım gözüm üstüne. Bir zaman sonra söz tükenir. Ses kendini boşluğa bırakır. Zamanın ritmi kıvama erer. O anlarda İbrahim'in yanında bir gardiyan belirir. Bir sahabe inceliği taşıyan şu Hafız Ali'ye bak, bir de zalimlerin oyuncağı olmuş şu gardiyana. Ah, yalansın dünya, yalansın dünya. İbrahim korkma, İbrahim korkma. Ruhlarına El Fatiha.